Merhaba, ben Aykut Balcı. Artık ofiste beraberiz. Günlük çalışma ortamında yaptığımız sohbetleri, kahve aralarında konuştuğumuz hikayeleri, keyif aldığımız her şeyi ve çok daha fazlasını Hedef Filo'yla Değişik Kafalar Podcast'inde konuğumla birlikte konuşuyoruz. Biz Değişik Kafalarız. Hedef Filo'yla Değişik Kafalar Podcast'inin 4. sezonundan herkese merhaba. Bu yeni sezonda başarı hikayelerine, KOBİ'lere ve tabii ki çok daha fazlasına odaklanacağız. Kadın girişimciliğine odaklanacağız. Girişimcileri konuk edeceğiz. Birçok özel hikayeyi dinleme şansımız da olacak. Bu bölümde de biraz böyle KOBİ'lere pazarlama tarafında tavsiyeler verelim. 2025 trendleri nasıl diye düşündük ve konuğumuz da uzun zamandır bu konuda kafa yoruyor. Kendisi Revotas'ın pazarlama müdürü Tuğçe Özel şu anda karşımda. Tuğçe merhaba, hoş geldin.
Merhaba Aykut.
Nasılsın? Umarım her şey yolunda.
Yolunda gayet iyi. 2025'e giriş yaptık. Hızlı bir giriş yaptık.
Evet.
Güzel gidiyor.
Ne kadar hızlı geçiyor değil mi?
Zaman çok hızlı geçiyor gerçekten. Bir de bence şeyin de etkisi var yani Türkiye'nin gündemini baz alırsak gerçekten sular seller gibi geçiyor. Çünkü sürekli farklı gündemler, sürekli yeni teknolojiler hayatımıza giriyor ve gün nasıl geçiyor, nasıl gidiyor haftalar, aylar açıkçası yakalayamıyorum.
Evet, çok yoğun bir gündem var. Hem dünyadaki teknoloji gündemi, hem iş dünyası gündemi, hem Türkiye'nin gündemi çok yoğun. Sürekli bir şeyler oluyor. Böyle yıl başında eminim ki sen de kararlar vermişsindir 2025 ile alakalı.
Evet.
Yapabildin mi, becerebildin mi şu ana kadar?
Ben artık yeni yıla girerken hiç karar almıyorum. Almaktan da vazgeçtim. Gerçekten akışına bırakıyorum. Çok eğlenceli oluyor. Tavsiye ederim.
Süper. Ben de yeni bir şey keşfettim. Alışkanlık çizelgesi diye. Böyle not ettim tek tek.
Hı hı.
Öğrenciyken yapardık ya çizelge, ders programı gibi.
Hı hı, evet. Hı hı.
Bakalım, bazen uyuyorum, bazen uymuyorum ama şu an için iyi gidiyor. Değiştirmek istediğim alışkanlıklar oluyor. Ama yani sosyal medya çok fazla zamanımı alıyor. Belki sosyal medyada pazarlamanın da önemli bir parçası haline geldi dijital dünya. Birazdan bahsedeceğiz KOBİ'ler için ne kadar önemli.
Evet, bahsedeceğiz tabii. Ya ben o kadar sosyal medyayı sevmiyorum ama mutlaka ki kullanıyorum. Anlatırım <laughs> detayları.
Tamam, süper. Önce belki senin kariyer yolculuğunu dinleyebiliriz. Belki biraz ondan bahsedersin. Ondan sonra da sorularıma devam edebilirim.
Tamam, bahsedeyim. Okey, anlaştık. Sektörde 20 yılı devirdim, 21. yıldayım. Çok aslında reklamcılığın çok da bilinmediği bir dönemde ben reklamcı olmayı tercih etmiştim. Ajans kökenliyim bu arada, yazar kökenliyim. Daha sonrasında dijital hayatımıza girdi. Ben zaten direkt dijital tarafa geçmeyi tercih ettim ve orayı keşfetmek istedim. Nedense o dönemlerde reklamcılar dijitali çok kabul etmediler ve kabullenemediler. Fakat ben bu tarafta aslında hem teknolojinin hem de geleceğin gittiği yönü tahmin yürüterek, biraz da yaşımdan kaynaklı tabii ki çok gençlik o zamanlar. Dijitali tercih ettim ve 21 yıldır da dijital tarafta ilerliyorum. Farklı sektörlerden yaklaşık 200'den fazla markaya hizmet verdim. Bu da B2B markalar, B2C markalar, KOBİ'ler. Yani skala çok geniş diyebilirim. Yani KOBİ'lere de hizmet verdim ama 10 milyon dolarlık bütçesi olan reklam kampanyaları da yönettim. Çünkü reklamcılıkta böyle bir ayrım yok aslında bakarsınız. Hatta tam tersi büyük kampanyalardan ziyade küçük kampanyalar beni her zaman için daha fazla heyecanlandırır. Çünkü çok daha farklı şeyler bulmak zorundasınız ki bütçeyi etkili hale getirebilirsiniz.
Süper, harika. Yani işte o dijitale direnme durumu her sektörde var, KOBİ'ler içerisinde de var. Birazdan belki bahsederiz.
Evet.
Ama yani bulunduğum şirketlerde de ben de zaman zaman böyle konulara şey bakıyordum. Nasıl denir? Ön yargılı bakıyordum. Ama sonrasında biraz böyle araştırınca, bakınca dünya sürekli bir değişim içinde. Onu yakalayanlar başarılı oluyorlar. Sen de onlardan biri olmuşsun eminim ki. Ve burada tabii biz bu sezonda biraz KOBİ odaklı ilerleyelim istedik.
Hı hı.
Ama az önce söyledin sen, çok büyük bütçeleri de yönettim dedin. Startuplar var dedin, KOBİ'ler var dedin. Burada en büyük sorun herhalde kısıtlı bütçeye sahip olan KOBİ'ler. Bunlar için pazarlama çok çok da önemli. Çünkü günümüz dünyasında da büyük bir katma değer yaratıyor Türkiye için KOBİ'ler. Dünyaya açılmamız için de önemli. Burada etkili bir pazarlama stratejisini nasıl tanımlarsın ya da siz nasıl bir yoldan geçiyorsunuz? Diyelim ki ben bir KOBİ'yim, geldim size, neler öneriyorsun bana?
Yani. Hı hı. Ya şöyle ki şimdi KOBİ'lerin genellikle düşündüğü şey şu oluyor. Zaten evet kısıtlı bir bütçeleri mevcut. Bu bütçeyi de etkili kullanmak istiyorlar. Daha doğrusu kullanırken de korkuyorlar. Ya da diyorlar ki ya ben bu parayı reklama yatıracağıma kendi işimi geliştirmek için kullanayım. Elimdeki müşteriyi, mevcut müşteriyi en azından ona daha iyi hizmet verebileceğim bir noktaya getireyim diye düşünüyorlar. Çünkü genellikle reklam dediğiniz zaman aslında orta ölçekli ve küçük markaların genelde çekindiği bir nokta oluyor. Çünkü bunu yaparken hem bilgi sahibi olmak, hem denetleyebilir olmak, hem de ölçümleyebilir olmak gerekiyor. O yüzden ben KOBİ'lere de hak veriyorum. Ben bunu denetleyemediğim sürece, ölçümleyemediğim sürece neden bu işin içine gireyim diyorlar. Çok haklılar. Çünkü kolay değil, para kolay kazanılmıyor. Ama bir taraftan da bir şeyler yapmak gerekiyor. Ben geçen seneydi sanırım B2B Summit yapılmıştı Marketing Türkiye'nin. Orada bir tane seminere katıldım. Doğru bir yere parmak bastı bir konuşmacı. O da çok da ünlü bir reklamcıdır. Dedi ki Almanya'da, Türkiye'de bulunan, Almanya'da da bulunan aynı işi yapan iki ayrı işletmeden bahsetti, KOBİ. Bunlar makine üretiyorlar ve belli bir spesifik bir alan için makine üretimi yapıyorlar. Ve modernleştirmeye de çalışıyorlar tabii kendilerini. Türkiye'deki KOBİ gerçekten de bu işi modernleştiriyor ve bir otomasyon haline getiriyor. Fakat Almanya'daki bu konuda biraz daha gecikiyor. Ama yine aynı seviyeye getiriyor kendini. Almanya'daki KOBİ'nin Ürettiği makinenin bedeli 30 bin dolar, Türkiye'deki 5 bin dolar yapıyor ve aynı işi yapıyor. Şimdi neden bu aradaki 25 bin dolar ya da euro kayıp yaşıyor bu KOBİ? Öncelikle buna bakmak gerekiyor. Çünkü pazarlama bütçesi yok ve kendini duyuramıyor. Belli kitleye de ulaşamadığı için Almanya'daki marka tercih ediliyor bu alanda. Mesela ben bunu dinlediğimde gerçekten Türkiye'de bu konuda markalaşma adına, yani sadece reklam vermek değil, kendi markanı korumak ve bu marka özelinde çalışmalar yapıyor olmak dediğinizde hep bir eksik görüyorum. Tekstil tarafında da aynı şekilde Türkiye bir tekstil devi olabilecek, daha doğrusu markalaşma tarafında çok büyük işler başarabilecek bir ülkeyken biz fason çalışan bir ülkeyiz. Neden kendi markalarımız yurt dışında kendi markasıyla var olamıyor? Bence bunlar hepsi aslında bakarsanız bu kapalı şeyden kaynaklanıyor, bakış açısından kaynaklanıyor. Para çok değerli, harcamaktan korkuyorlar ve bu sürdürülebilir olması gerektiğini de biliyorlar. Sadece tek bir kere reklam vererek bu işi yönetemezsiniz. Çok daha farklı yollar izlemeniz gerekiyor. Hatta belli dönemler belki daha fazla harcamanız gerekiyor bir önceki aya göre. Bunlar hep KOBİ'lerin gözünü korkuttuğu için açıkçası biraz çekiniyorlar. Ama biz burada Rebotas olarak şöyle çözümler sunuyoruz KOBİ'lere. Öncelikle zaten var olan kendi müşterisiyle olan iletişimini güçlü tutmak için özellikle hem e-posta kampanyaları hem de sayfa özelinde geliştirdiğimiz sayfa özelleştirmeler ya da ürünlerini tanıtabileceği özel çözümler sunuyoruz ve bunları bir otomasyona bağlıyoruz yeri geliyor ya da duyuruları oluyorsa, ulaşmak istedikleri, anlatmak istedikleri bir şey varsa bunları nasıl anlatması gerektiği konusunda dönemsel iletişim çalışmalarında yardımcı oluyoruz ve bunların hepsini yaparken aslında bir teknolojiyle yardımcı oluyoruz. Yani tasarım anlamında değil, bu arada yanlış anlaşılmasın. Teknoloji tarafında aslında, yani diyoruz ki senin müşteri hedef kitlen perşembe günleri bu mailleri açıyor. O yüzden gel perşembe günleri bu duyuruları çıkalım. Ya da senin hedef kitlen sosyal medyada akşam 11'de aktif oluyor ya da akşam 9'da aktif oluyor. Gel reklamını bu saatte çık diyebiliyoruz. Böylece hem sadakati sağlaması anlamında hem de sunduğu hizmetleri geliştirme anlamında destek olmaya çalışıyoruz diyebilirim özette. Aman KOBİ'ler lütfen reklam vermekten ya da reklam çalışmaları yapmaktan korkmasınlar. Ben de istiyorum ki bu ülkeden bir dünya markası her alanda çıksın.
Çok haklısın. Ben de yıllar önce benzer bir hikayeyi duymuştum. Bir Konya'dan girişimci hanımefendi makine üretiyorlar. Senin de verdiğin örnek gibi ve Almanya'ya ihraç ediyorlar makinaları. Makinaların kalitesi de kendi söylediğine göre Almanya'nın yaptığından çok çok daha iyi diyor. Yani öyle güveniyor makinasına. Sonra aradan yıllar geçiyor. Türkmenistan'dan bir bozulan makine bunlara geliyor. Ve bir bakıyorlar üzerinde tabii başka bir marka var. Ah, Alman şirket, yani başka bir markayla onu Türkmenistan'a satmış.
Ve tamir için onlara geliyor. Yani çok acı bir şeydi benim için dedi. Bizim yaptığımız makine Almanya'ya gidiyor. Almanya çok büyük bir servis parası istediği için, yani yapabilmeleri için tekrar, onlar bize gönderiyorlar yapabilir misiniz diye. Halbuki makineyi zaten biz yaptık demişti. Çok ilginç gelmişti bana hikaye.
Evet, aynen. Bunun gibi birçok hikaye var. Çünkü baktığınızda gerçekten ben Türk işletmecisi olan insanlarla tanıştığımda, yani işletme sahibi olan insanlarla tanıştığımda inanın hepsinin aslında zehir gibi kafaları var. Yani hani bir Alman o makineyi atıyorum 3 ayda üretiyorsa emin olun bir Türk <laughs> burada daha da az imkanlarla bir ayda üretebiliyor. Ya da yeni çözümler bulabiliyor. Bunun üzerine kafa yoruyor. Aynı şekilde otosanayi tarafı için de geçerli bu. Yani ben çok daha dünyada görmediğim yöntemleri Türkiye'de bulunduğunu gördüğümde inanamamıştım. Gerçekten bizim Türk insanımız bu tarz şeyleri çok seviyor ve kafa yoruyor. Yenilikçi olmaya, icat yapmayı seviyoruz biz bir kere en başta. Sanırım kanımızda var. Ama bunu bir türlü nakde dönüştüremiyoruz. Maalesef ki genel olarak sıkıntı bu. Çünkü KOBİ'leri genel olarak durumu şu oluyor aslında bakarsanız, kurumsal düşünmüyorlar. Yani işletmelerinin aslında bir kurum olduğunu farkına varmaları gerekiyor. O kurumun da bir kültürünün olduğunu, çalışanların da aynı şekilde. İsterse 3 kişi çalışsın, isterse 1 kişi çalışsın, isterse 20 kişi çalışsın, hiç fark etmez. Ama orası da bir kurum, o kurumun da bir kültürü var. O kurumun da bir duruşu, bir bakış açısı, bir vizyonu var ve bunu müşterilerine ya da hizmet sunduğu farklı sektördeki dinamiklere yansıtması gerekiyor ki katma değerini gösterebilsin. Öbür türlü şuna dönüşüyor. Cemil abi bizim işimizi halleder. Tabii ki halleder. Ama o Cemil abi o işi o kadar kısa sürede hallediyorsa 20 yıl artı 10 dakika dediğimiz hikayeye dönüşüyor aslında. O Cemil abi de o 20 yılın kıymetini bilmesi gerekiyor ki ona göre fiyatlandırma yapsın ve kendi kurum kültürünü oluştursun KOBİ'sinde.
Peki burada pazarlama stratejisi oluştururken bir KOBİ'nin en temel önceliği ne olmalı? Bu sektörden sektöre, KOBİ'den KOBİ'ye değişir mi? Genel bir soru sordum ama.
Ya tabii sektörden sektöre değişir ama belli parametreler var değişmeyen. Öncelikle bütçenin değerini anlaması gerekiyor. Yani büyük markalarla rekabet edemeyeceğini düşünüyor çünkü KOBİ'ler. Ama pazarlamanın da bunun için bir fırsat olduğunu görmesi gerekiyor aslına bakarsanız. Dijital dünya küçük bütçeli kampanyalarla etkili sonuçlar alabileceğiniz bir platform bir kere öncelikle. Tabii bunu yaparken doğru şeyleri seçerseniz etkili oluyor. Erişim kolaylığı olan bir yöntem. Ve tabii markanızı da güçlendirmek için kullanacağınız farklı alanlar yaratıyor. Bunu yaparken tabii ki hedef kitlenin tanımlaması çok önemli.
Yani gerçekten müşterilerinizi iyi tanımanız gerekiyor ki hangi alanda nerede olduklarını bilmeniz çok önemli. Oraya reklam veriyor olmanız, hedef kitlenizi doğru tanımlıyor olmanız ve buluyor olmanız önemli. Bunun için de işte yaş, demografik özellikler, satın alma davranışları, müşteri kitlesi net bir şekilde belirlenmeden etkili biz çünkü strateji yaratılamayacağı için bunları görmek gerekiyor. Maliyet etkin kanalların belirlenmesi dediğimiz bir kıstas var. Küçük bütçelerle en yüksek geri dönüşüm alabileceği kanalları seçmek, bunları aslında vurgulamak. Yine sosyal medya ve SEO düşük maliyetli araçlar, bunları doğru kullanmak. Bu arada şöyle bir şansları var artık KOBİ'lerin. Evet, yapay zekadan herkes çok korkuyor belki ama inanın ChatGPT'ye bu soruları sorduğunuzda size çok net ve doğru cevaplar verebiliyor. Ve tabii ki deneye deneye bazı şeyler gelişiyor. Özellikle mesela diyelim ki B2B bir iş yapıyorsunuz, gidiyorsunuz. Bunu LinkedIn'de ona göre bir hedef kitle yaratıp reklam vermeniz gerekiyor. Ya da TikTok'ta vereceksiniz diyelim. Ona göre parametreleri seçip belirlemeniz gerekiyor. Ve küçük bütçelerle de etkili kampanyalar yaratabiliyorsunuz. Ben özellikle şu son dönemde bu dönerci ve köfteci abilerin yaptığı kampanyalara çok gülüyorum. Özellikle TikTok kanalında kullandıkları. Viral de olduklarını biliyorlar ve bu onların çok hoşuna gidiyor eminim. Bakın bu tarz çalışmaların da bütçeye çok büyük katkısı oluyor aslına bakarsanız. Yani oraya kitle çekiyorlar. Ben buna eminim yani. Gözlerimle gördüm. Abi hani arabanın içinden köfte çıkıyor. Bununla ilgili bir TikTok videosu var. Çok da eğlenceli ve herkes oraya gitti. Yani sırf tanışmak için gittiler. Hani bu abi ne yapıyor diye gittiler. Bir tane ciğerci abi vardı yine Adana'da. O da aynı şekilde değişik videolar çekiyordu. Biri yayınlamış, tıklım tıklımdı içerisi. Çünkü herkes gitmiş oraya, merakından gitmiş. Yani çok basit şeylerle farklı şeyler yapabiliyorsunuz aslında. Tabii biraz da yaratıcı olmak gerekiyor ama ben hayatımda duyduğum en güzel şakaları KOBİ'lerden duydum. Gerçekten esprililer, şakacı insanlar. Bence aslında ülkenin de nabzını tutan insanlar gündemi de çok hızlı yakalıyorlar. Hatta biz biraz geç bile kalabiliyoruz gündeme ama onlar gelen şeyin ne olduğunu çok daha iyi görüyorlar. O yüzden güzel içerikler üreteceklerine inanıyorum. Ama tabii bu sadece komik içerik olmamalı. Bu verdiğim örneklerden yola çıkarak lütfen herkes şakalı TikTok videosu çekmesin, üzülürüm.
Hı hı.
<laughs> Verdiğim tavsiye tam olarak bu değil çünkü.
Yani şöyle, geçenlerde bir arkadaşım şey dedi. Ya daha doğrusu ben ona dedim. Artık her şirket bir medya şirketi gibi davranmak zorunda değil mi dedim. Bir arkadaşım da şey dedi. Ya öyle davranalım ama bizde burada hani bir kültür var, bir hiyerarşi var. Biz ev hanımlarının yaptığı prodüksiyonun hızına yetişemiyoruz dedi yani. Biz onu yapana kadar zaten o viral video olacaksa birileri onu yapmış oluyor. Belki KOBİ'ler burada daha hızlı, böyle daha startup gibi düşünüp hareket edip o hiyerarşiyi de yıkıp hemen hızlı karar alıp bu sosyal medya tarafını, dijital tarafı kullanabilirler diye düşünüyorum.
Tabii ama orada şöyle şeyler oluyor Aykut. Şimdi senin bir kurum kültürün varsa ve bunu zaten sürekli yansıtıyorsan O arada yaptığın işler işin tuzu biberi oluyor. Yani zaten kendini anlattın, işini tanıttın, sağladığın çözümleri anlattın. Bir takvimin olmalı. Yani her KOBİ aylık takvim yapmalı. Ben bu hafta hangi konu hakkında konuşacağım? Ne söyleyeceğim? Sunduğum çözümler neler ve ne fayda sağlar? Bunların üzerine çalışırsa ve her hafta birkaç tane buna benzer içerik yaratırsa, bu sadece video olmak zorunda değil, görsel içerik de üretebilir. Sadece siyah zemin üzerine yazı yazıp da koyabilir bu arada. Önemli olan faydasını belirtmek çünkü. Ardından bununla ilgili ufak ufak reklamlar verirse, mesela haftalık 2000 liralık, 5000 liralık reklamlar verirse emin olun bunun dönüşünü alacaktır. Almaması çok mümkün değil. Ama bu işin temelinde şu var. Bir ay yaptım ama istediğim kazancı elde edemedim, bırakayım. Hayır. Bunu inatla sürdürmen gerekiyor. Çünkü bu tarz çalışmaların meyvesini ortalama 6 ayın sonunda alıyorsun. Ha bu arada harcadığın paranın karşılığını alıyorsun. Bakın bunda sıkıntı olmuyor. Yani diyelim ki ayda 10 bin liralık, 20 bin liralık reklam verdim bir işletme olarak. Onun sana dönüşü mutlaka ki o rakamın 2 katı kadar oluyor. Olmuyor değil. Ama daha fazlasını istiyorsan ve randımanlı bir şekilde ilerlemesini istiyorsan burada sürdürülebilirlik devreye giriyor. En az 6 ay bu çalışmaları yapması gerekiyor. Ve bu çok da zor bir şey değil aslına bakarsanız. Yani aylık bir takvim oluşturacak her hafta için 2 tane post, 2 söylem, 2 içerik. Bunlardan biri işte kendi işinin kattığı değer olabilir. İkincisi sektörle ilgili bir gelişme olabilir. Bir blog yazısı olabilir. Ya da bir yenilikten bahsedebilir. Yani çok farklı içerik modelleri var. Bunları kendine uyarlayabilir. Yani bizim sektörde bu iş çalışmıyor. Yani biz ne paylaşacağız demesin kimse. İnanın yani çok farklı sektörlerden bir dolu markaya hizmet verdim. Her sektör için içerik var. Olmaması mümkün değil. En kötü dönüp rakiplerine bakabilirler.
Peki sen reklamcılık kökenlisin ve işte kısıtlı bütçelerle hayata geçirilmiş başarılı pazarlama kampanyalarından belki birkaç örnek verirsin. Birkaç tane bahsettin az önce ama yani bu belki KOBİ'lere ilham olabilir. Çok kısa belki bu kendi stratejilerini geliştirmelerine yardımcı olmaları açısından birkaç örnek dinleyebiliriz senden.
Yani aslına bakarsanız şeyi anlatabilirim. Aslında büyük bir kampanyanın küçük bir parçasının nasıl devleştiğini anlatabilirim. Çünkü bunun için bir bütçeye gerek yoktu aslına bakarsanız. Birkaç örnek verebilirim buna dair. Yani bir kadın kozmetik markasının iletişim çalışmaları bizdeydi. Hem televizyon reklamları hem işte dijital taraf vesaire ve entegre bir kampanya yönetiyorduk. Sonra şunu fark ettim ki daha doğrusu ben genelde çalıştığım markaların hesaplarını mutlaka ki telefonuma eklerim. Çünkü oradan gelen bildirimleri, kullanıcıların düşüncelerini okumayı severim. Ya da ne tepki verdiklerini, ne hissettiklerini anlamak adına mutlaka takip ederim. Sürekli o kozmetik markası bir gruba ekleniyordu. Ve kadınlar kendi arasında konuşuyorlar ya da kızlar, genç kızlar kendi aralarında konuşuyorlar.
Ben de marka adına emoji ile konuşmaya başladım. Yani her gün en az 20 gruba ekleniyorum ve konuşmaları okuyorum ve emoji atıyorum. Konuşmalara uygun emojileri atıyorum. Bu çok trend oldu mesela ve bunun için hiç para harcamama gerek yoktu. Sadece çok farklı bir bakış açısıyla yaklaşıp aslında emojilerle konuştum, bir dünya yarattım ve bunun için de markaya dönüp sormadım dahi. Ama gelin görün ki dünya çapında en çok iletişim yapıp aslında engagement tarafında, yani dönüş alan ve kullanıcıyla etkileşime geçen marka seçildi ve ödül aldık. Ve bunun için evet tamam diğer bir dolu yere para harcandı ama bunun için para harcanmadı, bu etkileşim için.
Anladım. Süper bir örnek.
Evet, bence önemli bir örnek çünkü diğer yaptığın çalışmalara milyon dolar harcıyorsun ama buradaki yaptığın emojileri konuşarak bu etkileşimi sağlayarak Cannes'da ödül alıyorsun. Aslında değişik yani hani baktığınız zaman. Ama tabii hepsi bir entegre kampanya, bunu yadsınamaz yani. Ama gördüğüm ya da benim yapmadığım ama çok sevdiğim arkadaşlarımın yaptığı çalışmalar oldu. Özellikle gerilla marketing tarafında. Ben KOBİ'lere ve B2B tarafında çalışan markalara her zaman için öneririm. Çok farklı çalışmalar yaptılar. Yani işte arabaların camlarında hani koltuklar çok ısındığı için ve renkleri solduğu için aslında kılıflar değişiyor ya.
Evet.
Özellikle yazın. Güneş gözlüklü araba cam koruyucuları yaptılar filmle. Güneş içeriye girmesin diye. Ve inanın herkes onu kullandı ve kocaman da olduğu için ve gözlük şeklinde olduğu için çok dikkat çekiyordu. Bir KOBİ bu konuda aslına bakarsanız herkes adını duyurdu ve zaten Ege ve Akdeniz bölgesinde hizmet veren bir markaydı. Herkes o markayı biliyor artık. Ev hanımı da biliyor, çocuk da biliyor. Zaten konunun ilgili olan taraflar tarafından da bilinirliği arttı ve hatta bununla ilgili telefonda aldılar. Ya ne kadar güzel bir şey yapmışsınız. Kime yaptırdınız, biz de mi bir şey yapsak diye marka arandı. Ki bu çok küçük, çok çok yani gerçekten çok yol var.
Güzel bir farklılaşma olmuş bence.
Yani yok diyen yok demesin yani kimse özetle. Bir dolu yol var. Yani en kötü bardak üretiyorsunuz. Kendi markanızla ilgili müşterinize yolluyorsunuz. O masada duruyor. O bile bir aslına bakarsanız bir hatırlanma sebebi sağlıyor markalara. Öbür taraftan dijital tarafta elinizin altında bir dolu şey var. Google var, Analytics var, o var, bu var. Yine bütçenizi yönetebileceğiniz ve doğru strateji üretip üretmediğinizi test edebileceğiniz yapay zekalı, sizi denetlemesini istediğiniz tool'lar var. Bunları kullanarak aslında emin olun hedef kitlenize ulaşıyorsunuz ama en başta yapmanız gereken ulaştığınız hedef kitlenin datasını doğru tutmak. Bakın bu bizim KOBİ'lerimizde olmayan bir şey. Ve bu yüzden de ya bizim bir tane bir çocuk gelmişti, bizden şunu almıştı, dur ona bak bunun yeni modeli çıktı, ona yollasak mı dediğimizde o kim?
Hani sarı çizmeli Mehmet Ağa. Datayı doğru tutmak gerekiyor. Yani siz kime ne satmışsınız, ne zaman satmışsınız, onun servis zamanı gelmiş mi ya da yenilenmesi gerekiyor mu? Veyahut bir üst modeli çıktı mı, bu konuda bilgilendirmek istiyor musunuz? Bunları doğru ayarlamak gerekiyor. Genelde şey oluyor çünkü KOBİ'lerde, tamam işte bu ayda bu kadarlık satış yaptık. Önümüzdeki ay ne yapacaksın? Yani birinin o kapıyı çalmasını mı bekleyeceksin? Hayır. Senin hedef kitlenin datasının elinde adı, soyadı, telefonu, e-maili, yaşadığı bölge ya da çalıştığı pozisyon, eğer sahibi midir, çalışanı mıdır o müşteri kitlesinin. Bunları doğru tutmak gerekiyor elinizdeki tekrardan bir şey satma ihtimaliniz yüksek olsun diyebilirim.
Peki kapatırken belki eğlenceli sorular sorabilirim sana, böyle kısa kısa cevap verirsen sevinirim. Senin kişisel olarak kullandığın, en çok vakit geçirdiğin sosyal medya platformu hangisi?
Ben Twitter'cıyım, yani X. Şey oluyor artık mesela Instagram'da mesaj o şeyi görüyorsunuz ya, bildirimleri ve 16-17 oluyor artık, hani birileri bir şey yazmış, bir gireyim bakayım bari diyorum. Instagram'da çok olmayı sevmiyorum çünkü aslına bakarsanız muhtemelen bu tamamen reklamcılık refleksi, kimsenin özeli beni ilgilendirmiyor diye düşünüyorum. Ama X dediğimiz, yani Twitter dediğimizde orada bir gündem var. Onları takip ediyorum. Space odalarına giriyorum. Bazılarında konuşmacı da oluyorum. Gün içinde de ağırlıklı işle ilgili LinkedIn kullanıyorum. Bence her KOBİ'nin de LinkedIn'de var olması gerektiğini düşünüyorum, açık söyleyeyim. O yüzden en çok vakit geçirdiğim platformlar Twitter ve LinkedIn diyebiliriz.
Peki reklamcılıkta duyduğun en garip talep neydi?
Yani şunu yaşamıştım, çok ilginçti. Şimdi bir reklam filmi çektik ve bu tabii ki 16:9, yani dikdörtgen bir yapıya sahip. Ve bu çekilirken hiçbir zaman denmedi ki bu dijital için uyarlanacak, ona göre çekilsin. Bunu yaparken şöyle yapıyoruz burada, yönetmenler özellikle ekranlarda belli bantlar çekiliyor. İşte dikdörtgende böyle gözüküyorsa karede de böyle gözükecek ve ona göre aslına bakarsanız alan belirleniyor. Bu yapılmadı çünkü böyle bir şey yoktu özetle. Sonra dediler ki biz bunu dijitalde de yayınlamak istiyoruz. Tamam, okey. Dikdörtgende yayınlayabiliyorsunuz bu arada, illa kare olmak zorunda değil. Dedim ki bunu dikdörtgen yayınlarken kaçlı çıkacak bu. Yani altında ve üstünde bir pay olacak. Çünkü kare bir şeyin içine dikdörtgen bir şey koyuyorsunuz. Yani bunun üzerine galiba 14-15 kere mailleştik. Ve bunu anlatmaya çalıştığım kişi sayısal mezundu ve ülkenin saygın bir üniversitesinden mezundu. Dikdörtgen bir şeyi karenin içine koyduğunuzda pay kalacağını herhalde 7-8 farklı yöntemle anlatmıştım. En son çizip fotoğrafını çekip attım. Ya da işte demo şekilde göstermeye çalıştım gibi. Dedim ki bakın bu böyle olur. Yani hani ona göre eğer istiyorsanız bunu prodüksiyona sokup dikeyini yaptırabiliriz. Belli sahneleri seçip bu arada. Ay, o anlatmak çok uzun sürmüştü ve ben şey demiştim yani hani Nasıl bu matematiksizlik nasıl olabilir diye sinirlerimin bozulduğu bir an olmuştu.
Anladım.
<laughs> Evet yani.
Peki yani bir kampanya sloganı olsan ne olurdun diye sorsak sana. Tuğçe halleder ben düşündüm mesela. <laughs> Tuğçe çözer.
Belki Tuğçe çözer aynen. Bir de arkadaşlar yani böyle değişik lakaplar buluyorlar bunu diyorlar. İşte Tuğçe Özel yine tatlı sert <laughs> gibi böyle ya da işte Tuğçe'nin çapraz sorgusu gibi bir şey terim var. Tuğçe mutlaka ki çözer, ondan fikir alalım diyebiliriz aslında, evet, ama ben genellikle yıllardır şey kullanırım. Hem WhatsApp tarafında da info tarafında da hani alet kullandığım şey, yakarım bu gezegeni gibi bir sloganım vardı kendi kendime. Yıllardır o durur mesela, hiç değiştirmedim. Ama hani genelde arkadaşlarım ya da çevremdeki insanların verdiği tepki, evet Tuğçe halleder diyorlar.
Peki son bir soru, ondan sonra da veda eder kapatırız. Başarısız bir kampanya hikayen var mı?
Başarısız bir kampanya hikayesi.
Yani markayı söylemek zorunda değilsin bu arada.
Yoksa ya bir tane başarısız iş yok ki, bir dolu var. Yani ya da istediğimiz sonucu alamadığımız ya da istediğimiz gibi olmadığını düşündüğümüz çok fazla şey oldu, olmadı değil aslına bakarsanız.
Herhalde onlardan da öğreniyorsunuz birçok şey.
Düşünüyorum. Ya tabii öğreniyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Yani bazen öngöremediğiniz şeyler oluyor ama burada asıl önemli olan ve değerli olan aslına bakarsanız her işte her şey olabilir. Hiçbir şeyin olmaz dediğin bir dünya yok zaten. Doğru kriz yönetimi yapmak önemli aslına bakarsanız. Bir tane markamız için yine Türkiye lansmanı yaptığımız bir markamız için kritik saatler yaşadığımız olmuştu. Yine orada yine önemli olan kriz yönetimiydi. Ama şöyle bir şey yaşamıştık, bence o acıydı. Başarısız derken nasıl fail ediliyor aslına bakarsanız. Saatlerce, günlerce çalıştığımız bir kampanya, gazete ilanı ve bu bir inşaat şirketi. Farklı farklı bölgelerde inşaatları var ve o projeleri satmak istiyor. Ve bunun gazete ilanında işte diyelim ki Çekmeköy'deki projeye Halkalı'nın krokisi, işte Halkalı'daki projeye de Çekmeköy'ün yol haritası ve krokisini koyduğumuz sıkıntılı ve baskıya girdi, basıldı.
Hı hı.
İnsanlar yanlış yere gittiler.
Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah gerçekten. O çok üzücüydü mesela. Yani bu kadar çok çalışıp bunu nasıl gözden kaçırmış olabiliriz diye düşündüğüm olmuştu. Bu 20 yıl önce oluyor bu arada. Yani ben işe başladığımda, yani sektöre girdiğimin ikinci yılı, bir buçuk, ikinci yılı falandır. Sonra bir daha böyle bir şey olmadı. <laughs> Her zaman için.
Hı hı.
Yani her zaman için yaptığın işin sen dahi yapmasan o tarafı, mutlaka ki her şeyine bakar olduğum, böyle tecrübeler edine edine her şeyine bakar olduğum bir noktaya geldim diyebilirim.
Anladım. Peki çok teşekkürler. Güzel bir bölüm oldu. Birçok şey öğrendik umarım. KOBİ'ler de ya da startuplar ya da girişimciler, bizi takip edenler senden ilham almışlardır. Ben çok beğendim gerçekten.
Umarım burada sağ olun.
Çok sağ ol.
Çok teşekkür ederim. Burada her zaman için herkes bana ulaşabilir. Mail adresim, LinkedIn adresim Tuğçe Özel, girip bakabilirler. İstedikleri zaman soru da sorabilirler. Mutlaka ki cevap veririm. Fikir almak istediklerinde ulaşabilirler. Her zaman buradayım. Çok teşekkürler Aykut.
Tamam, biz de teşekkür ediyoruz. O zaman tekrar buluşmak üzere.
Görüşmek üzere.
Türkiye'nin öncü filo kiralama şirketi Hedef Filo'yla Değişik Kafalar sona erdi.